Sağlık Bilimleri Fakültesi İş Sağlığı ve Güvenliği 2. sınıf öğrencimizdi. Öğrencimiz Hatay'da vefat etmiş, arkadaşları tarafından çok sevilen, samimi ve sıcakkanlı bir öğrencimizdi. Derslerini başarıyla yürüten, çalışkan, mücadeleci kişiliğinin yanı sıra düzenli olarak spor aktivitelerine katılan kişiliğiyle de arkadaşlar arasında vazgeçilmez biriydi. Öğrencimiz Türk halk müziği hayranı olup halk ozanlarımızı ilgiyle dinler ve ozanlarımızın hayatlarını araştırmayı severdi. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere İbrahim Halil Tarhan'ın ablası Nilüfer Biçer'i ben kürsüye davet etmek istiyorum efendim.
Merhaba, ben Nilüfer, İbrahim Halil Tarhan'ın ablasıyım. Konuşmalarımda zorlandığım için yazdım. O yüzden size yazarak yazdığımı okuyacağım. Siz değerli hocalarıma teşekkür ederim. Böyle bir günü hazırlayıp depremde vefat eden kardeşlerimin adını yaşatıyorsunuz, unutturmuyorsunuz. O benim ince çizgimdi. Ben buraya çıkamam, anlatamam demiştim ama düşününce benim yerimde İbrahim olsaydı beni gururla anlatırdı çok iyi bir şekilde. O yüzden kendimi toparlayıp anlatmaya karar verdim. Canım kardeşim, yeri geldi abim, yeri geldi can dostum, yeri geldi annem, babam. Benden 9 yaş küçüktü ama olgun biriydi. Çok anlayışlı, çoğu zaman bana yol gösteren, bir o kadar da hayatın zorluklarına rağmen neşeliydi. Eksilmez, eksiltmezdi. Hep pozitif bakardı her şeye. Kalbinde taşıdığı sevgi ve iyilikle dolu, her daim güzel ruhlu, güzel güler yüzlü bir ruh idi. Abla tercihimi yapar mısın demişti. Ben de iş güvenliği uzmanıyım. Bu bölümü ona artı eksileriyle anlattım. Tamam abla, sen bana göre demişti. Sağlık Bilimleri Üniversitesi olarak tercih yapmıştık. Bu yıl 3. senesiydi. Okul bitince hayalleri vardı. Okulda kalırım, yükseltirim bölümde kendimi. Merak etme abla, çok çalışıyorum demişti. Okulunu, arkadaşlarını, hocalarını çok seviyordu. Geçen yıla kadar her telefonla konuştuğumuzda mezuniyetime sen, eniştem ve minik yeğenimle geleceksiniz tamam mı derdi.
Ama olmadı. Deprem olmasaydı o hafta yanıma Adıyaman'a gelecekti. Oradan da İstanbul'a geçerim demişti. Gelemedi. Bazı şeyler konuşmalarda, son gördüklerinde, seslerini son kez olduğunu bilmeden duymalarda kaldı. 22 yaşında hayatının baharında depremde aramızdan ayrıldı. Ancak kalbimizde sonsuza kadar yaşayacak ablasının bebeği. İbrahim sadece ailesi ve yakın arkadaşlar için değil, çevresindeki herkes için bir ışık kaynağıydı. Her zaman yardımsever ve anlayışlı, kimseye zarar vermeden sevgiyle dolu bir yaşam sürdü. Onun iyilikleri içten gelen bir samimiyetiyle yapılmış kalpleri ısıtan eylemlerdi. Hayatın zorluklarına rağmen İbrahim her zaman olumlu bir perspektifte yaklaşırdı. Gülüşü etrafındakilere umut verir, güçlendirirdi. Her anını sevdikleriyle paylaşmak, birlikte anılar biriktirmek onun için önemliydi. İbrahim'in yanında olmak sıcaklığı ve neşesiyle dolu bir deneyimdi. Onun ve onun gibi depremde hayatını kaybeden kardeşlerimizin anısını yaşatmak, onlarla geçen güzel anılarımızı hatırlatmak için buradayız. İbrahim'in bana öğrettiği sevgi, hoşgörü ve dayanışma gibi değerleri içimde yaşatmaya devam edeceğim. Canım kardeşim, seni sevgiyle anıyor, güzel hatıralarınla yaşayacak ve seni asla unutmayacağım. Seni çok seviyorum. Mekanın cennet olsun. Teşekkür ederim.
Hakikaten şu dakikadan sonra konuşmak gerçekten zor. Kelimeler insanların boğazına düğümleniyor. Evet, Sayın Rektörüm, değerli konuklarımız, programımıza depremzede olan bir öğrencimizin konuşmasıyla devam ediyoruz. Hatice Nur Nedirli, Sağlık Bilimleri Fakültesi Ergoterapi Bölümü 2. sınıf öğrencimiz. Kendilerini, düşüncelerini ve duygularını aktarmak üzere kürsüye davet ediyoruz. Evet değerli konuklarımız, Yüşra Kısa'nın amcası burada. Kendilerini ben duygu ve düşünceleri için kürsüye davet etmek istiyorum. Buyurun efendim.
Merhabalar, Hasan ismim. Yusra'nın amcasıyım. Yusra ile ilgili üniversiteyi kazandığında çok sevinmiştik. İstanbul'da bizim yanımıza geldiği için. Çok hayat dolu bir yeğenimdi. Yani bu acıları tarif etmek zor. Allah bir daha yaşatmasın ülkemize. Yusra ile ilgili abim, bir de lisede okuyan bir yeğenim vardı, Muhammed Ali. 3 kişiyi kaybettik biz. Gerçekten ben duyar duymaz sabahsı gitmiştim Adıyaman'a. Çok acı bir durum. Bir daha ülkemize, memleketimize inşallah yaşamayız böyle durumlar. Yani acıyı tarif etmek çok zor. Şimdi ailesi Adıyaman'da, annesiyle bir erkek kardeşi hayatta. Onlar Adıyaman'a gittiler. O yüzden biz katılmak zorunda kaldık. Yusra yani üniversite hayaliyle yanıp tutuşuyordu. İstanbul hayaliydi. Bu üniversiteye gelip amca görmelisin dedi. Böyle güzel bir üniversitede okumak çok mutlu etmişti onu. Son haftasıyla ilgili belki bir anımız vardı. Bizde gelmişti. Çok üzgündü, sürekli ağlıyordu. Biz dedik bir şey olmaz, bir tane bütünlemem var dedik, sıkıntı yapma. Ama ağlaması o değilmiş esasında. Cumartesiye kadar bizde kaldı. İlk defa abim gidiş dönüş bileti almıştı. Abim aradım, abi kalsın dedim, gitme gelmesin dedim. Ama işte abim çağırdı onu, mutlaka gelsin dedi. Cumartesi bindi, pazar günü de gitti, vefat etti maalesef. Yani yengem zaten toparlanamadı. Yengem boşlukta, sadece büyük oğlu için hayata tutunmaya çalışıyor. Gerçekten büyük acılar. Yengemin şu sözü beni çok etkiledi. Keşke bir defa daha sarılabilsem dedi onlara. O yüzden sevdiklerinize sarılın. Bu hayat kısa. Değil mi? Değmiyor birçok şeye. O yüzden diyeceklerim bu kadar. İnşallah bir daha yaşamayız böyle şeyler. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Evet, biz teşekkür ederiz. Yusra Kısa, özür diliyorum. Hamidiye Sağlık Bilimleri Fakültesi Beslenme ve Diyetetik Bölümü 1. sınıf öğrencimiz. Öğrencimiz Adıyaman'da vefat etmiş. Gamzesi güler yüzünden bir an olsun düşmeyen, merhametli, sevecen, hayat dolu neşemiz demiş arkadaşları. Kimseyi incitmeyen, herkesin gönlünü almayı bilen ailenin biricik kızı. Herkese karşı saygı ve sevgi doluydu. Herkes onu çok severdi. Yüzmeyi ve gezmeyi çok severdi. Kısacık hayatına mükemmel anılar sığdırdı. İstanbul'u çok seviyordu. Büyük İstanbul depreminden korktuğumuz için fikrini değiştirmeye çalıştık. Ancak deprem Yusra'mızı, kardeşi Aliş'imizi, babası Mehmet'imizi sevgi dolu yuvamızda buldu. Evet, tekrar Allah gani gani rahmet eylesin.
Evet, öğrencimiz ben tekrar davet etmek istiyorum. Hatice Nur Nedirli, Sağlık Bilimleri Fakültesi Ergoterapi 2. sınıf öğrencimiz. Gel.
Merhaba, ben Kahramanmaraşlıyım. Kusura bakmayın. Depreme orada ailemle birlikte yakalandık. Şükür ki ailemden bir kayıp olmadı. Kusura bakmayın. Sevdiklerimden, arkadaşlarımdan bazı kayıplarım oldu. Biz bir süre bir okulda kaldık ailemle birlikte. Eve giremedik korkudan. Daha sonrasında benim telefonuma ulaşılabilir olduğu süreçten itibaren, bunu burada söylemek istiyorum çünkü o süreçten okulda kaldığımız sürece, eve geçme sürecime kadar ben okulumun desteğini, her türlü desteğini yanımda hissettim. Umarım bir daha böyle bir şey yaşanmaz. Vefat eden arkadaşlarıma Allah'tan rahmet diliyorum. Teşekkür ederim.
Evet, Hatice Nur'a teşekkür ediyoruz. Kendisi saat herhalde 11.30'da bir sınavı var. Oraya dahil olacak. Aramızdan ayrılacaklar kendileri. Sayın Rektörüm, değerli konuşmalar, misafirlerimiz, özür diliyorum hakikaten. Şimdi de konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Ankara Gülhane Külliyemize bağlanıyoruz ve Rektör Yardımcımız Sayın Profesör Doktor Mustafa Gerek hocamızı kürsüye davet ediyoruz efendim.
Sayın Rektörüm, Sayın Rektör Yardımcılarımız, dekanlarımız, yöneticilerimiz, kıymetli hocalarım ve sevgili öğrencilerim. Asrın felaketi üzerinden bir yıl geçti ama yüreğimizde hissettiğimiz bu acı hala canlı. Milletimiz bu acıyı, bu yıkımı, kaybettiğimiz canlarımızı asla unutmayacaktır. Yüreğinde duygu olan her kardeşimiz, hatta tüm dünya deprem bölgesine yardıma koştu. Devletimiz, milletimiz el ele vererek kayıplarımız ve yaralılarımızı enkazdan çıkarma, evi yıkılanlara barınma, beslenme ve sağlık hizmeti sunma konusunda büyük gayret gösterdiler. Üniversitemizde tüm imkanlarını seferber ederek deprem bölgesinde yardım faaliyetlerinde bulundu ve öğrencilerimizi ve ailelerimize destek oldu, onları ziyaret etti.
Sağlık Bilimleri Üniversitesi olarak maalesef 7 öğrencimizi Gülhane Külliyemizden, 14 öğrencimizi de Hamidiye Külliyemizden olmak üzere 21 öğrencimizi depremde şehadetleriyle acıyı yüreklerimizin derinliklerinde hissettirdiler. Ben müsaadenizle Gülhane Külliyemizden kaybettiğimiz bu öğrenci kardeşlerimizin isimlerini okumak istiyorum. Döne Nur Kutlu, Eda Nur Gök, Fadime Ceran, Melih Gence, Melisa Yeşim Reyhan, Muhammed Enes Akgül ve Betül Ekinci. Bu 7 öğrencimiz Gülhane Külliyesi'nde değişik bölümlerde okuyorlardı. Allah mekanlarını cennet etsin. Ayrıca üniversitemizin akademik ve idari personelinden de akraba ve dostlarını kaybedenler oldu. Sevdiklerimizi unutmadık. Onların hatıralarını yaşatmak ve acılarını bir kez daha paylaşmak için buradayız. Gülhane Külliyesi'nde burada bulunan alanda adlarını ve hatıralarını sürekli yaşatmak için bu alanı deprem şehidi öğrencilerimiz adına açıyoruz ve onlar adına bugün ayrıca fidan dikeceğiz. O ağaçlar yaşadığı müddetçe onlar da bizimle yaşayacaklardır. Depremde aramızdan ayrılan bu sevdiklerimizi, bu öğrencilerimizi hiçbir zaman unutmayacağız. Mekanları cennet, ruhları şad olsun.
Yardımcımız Sayın Profesör Doktor Mustafa Gerek hocamıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Sayın Rektörüm, müsaadeniz olursa Fadime Ceren'in babasının yazmış olduğu şiirin son kısımlarını paylaşmak istiyorum sizlerle beraber. İlkokulda folklor oynardı Fadimem. Ortaokulda masa tenisi oynardı Fadimem. Lisede voleybol oynardı Fadimem. Üniversitede ney çalardı Fadimem. Fadimem tıp okuyordu, olacaktı doktor. Arkadaşların arıyor, cevap vermesi çok zor. Ömer'im yalnız kaldı, ablası yoktur. Gitti güzel kızım, artık yoktur. Fadime'min gözleri kara, genç yaşında koydun mezara. Kapanmaz bende bu yara, gelirim yanınıza, bana gelince sıra. Tek tesellim şehit oldular, melek olup cennete uçtular. İnşallah bize de şefaatçi olurlar, bizleri de yanlarına alırlar. Değerli konuklarımız, şimdi de konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Rektörümüz Sayın Profesör Doktor Kemalettin Aydın hocamızı kürsüye davet ediyoruz efendim.
Sevgili aileler, kıymetli beraber çalıştığımız arkadaşlarımız, öğrencilerimiz. Türkiye'nin bundan bir yıl önce ciğerine ateş düştüğü günün yıl dönümünü, bundan sonra da bu yıl dönümlerinin ilelebet devam etmesi adına biraz önce de senato kararını ayakta arkadaşlarımızla beraber bugünün üniversitemizde ilelebet kutlanması, dua edilmesi, anılması kararını aldık bütün arkadaşlarımızla. Kıymetli evlatlarımız, isimlerini müsaadenizle okumak istiyorum konuşmanın başında. Onlar için buradayız. Gözlüğümü Abdülkadir alabilir miyim? Gözüm şey olunca görmez oldum. Ayşegül Havan, Berkay Kırık, Betül Ekici, Can Çağlar, Döner Nur Kutlu, Eda Nur Gök, Emir Ali Kurşun, Fadime Ceran, Halil İbrahim Üzüm, İbrahim Asat, İbrahim Halil Tarhan, Mehmet Ali Caner, Melih Gence, Melisa Eşim Reyhan, Muhammed Enes Akgül, Muhammed İkbal Cevizci, Pelin Genç, Şevval Kara, Vesile Sümeyra Kara, Yaren Melisa Taş, Yusra Kısa. Bunlar öğrencilerimiz. Aynı zamanda öğrencilerimizle beraber personelimiz, personellerimizin yakınları, aynı zamanda Türkiye'nin 52 binden fazla evladı o gece 04.17'de Hakk'a yürüyüp toprağa teslim oldular. O gün Türkiye'nin acı bir günüydü, felaket büyüktü. Ben bütün felaket bölgesinde 2 ayımı geçirdim. Aynı gün içerisinde 5 şehir, 7 kasaba, bütün yıkıntıları bir 24 saat içinde gördüm. O yıkıntıların içerisindeki sürecin arkasında kenetlenen 85 milyon ve dünya insanlığının verdiği destek söz konusuydu. Üniversitemiz olarak kıymetli rektörümüz Cevdet Erdöl'ün başkanlığında 500 depremzede kardeşimize ve bu 21 kardeşimizin ailesine tek tek ulaşıldı. İhtiyaçları ve yapılması gereken olanlar yapılmaya çalışıldı. Felaket çok büyüktü. Felaketin büyüklüğüyle beraber devletin o deprem bölgesine ve depremzedelere ulaşması, el vermesi, yalnızlık hissini hızlı bir şekilde gidermesi de çok güzeldi. Devletin tüm birimlerine kendi içerisindeki sorumluluğu düşerken biz de evlatlarımızı Ankara'da ve İstanbul'da böyle bir anma ile ölümsüzleştirmek istedik. Aynı tablo ve aynı sahne şu anda Ankara'da da devam ediyor. 7 öğrencimiz Ankara Gülhane Külliyesi öğrencisiydi. 14 öğrencimiz İstanbul Hamidiye Külliyesi öğrencilerimizdi.
Şunu söyleyebiliriz ki bu öğrencilerimizin, o gün 52 binin üzerindeki şehidimizin bu ülke için yapmak istedikleri hayalleri ne varsa o hayalleri bizlerin onlar adına biraz daha fazla çalışarak, fazla koşarak onlar adına bu ülkeye yapma sözü vermek durumundayız. Ben üniversitemizin tüm çalışanlarının, Türkiye Cumhuriyeti'nin tüm evlatlarının, bu kardeşlerimizin bu ülke için yapma planlarını daha fazlasıyla yerine getirme sözü verdiğine inananlardanım. Ve böyle de çalışacağız. Bugün 120 yıllık bir binanın bundan sonra da ilelebet duvarında kalacak bir şekilde evlatlarımızı aslında duvarda ve fotoğraflarıyla ölümsüzleştirirken her yıl bunun anılmasıyla da yüreklerimizde ölümsüzleşmelerini arzu ediyoruz. Zaten ölümsüzler ama tekrarlayarak da onlara dualarımızı kavuşturmak istiyoruz. Hakka yürüdüler. Takdir ilahi böyle bir şey. Elbette ki bundan sonra bizim yapmamız gerekli olan tüm kamusal anlamda engellenebilir tüm ölümler olduğu gibi depremin de bir ölüm nedeni değil de eksikliklerden kaynaklanan yıkımların ölüme neden olduğunu kabul ederek ona ait tedbirleri mutlaka alınması gerekli olduğunun altını bugünlerde zaten yeteri kadar çiziyorlar. Biz de sağlık temalı bir üniversite olarak insan sağlığını bozan her şeyin mücadelesinde olduğumuz gibi insan hayatını da sonlandıran bu tarzdaki felaketlerin önüne geçilmesi adına gerekli tedbirlerin alınmasını arzu ediyoruz ve takipçisi olma arzusundayız. Nasıl takipçisi olabiliriz? Kendi bireysel komşumuzdan, arkadaşımızdan, ahbabımızdan, kamusal anlamda takipçisi olabiliriz. Kıymetli aileler, üniversite rektörlüğüne atanmak gibi bir şey insanı belki mutlu edip bir daha herhalde bundan daha büyük bir şey olmaz, bir daha ağlamazsınız deyince daha senesi dolmadan birkaç böyle kürsüde ağlayan birisi durumuna geldik. Gözyaşlarımız, dualarımız, bütün varlığımız evlatlarımıza helal olsun. Rabbim mekanlarını cennet eylesin. Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin. İnşallah kalanlarının bir eksiği olması adına üzerimize düşeni yerine getirmeyi de bize nasip etsin. Bu cümleleri daha uzatıp sizi sıkmadan birazdan ağaç dikmemiz olacak. Çocuklarımızın hiç olmazsa okullarında Her gün her saniye onları anma adına ağaçlarına bakma ve onlarla beraber yaşama arzusundayız. Sözlerime bir Fatiha okuyarak son vermek istiyorum. Allah kabul etsin. Evet.
Evet Sayın Rektörüm, değerli konuklarımız, şimdi öğrencilerimiz adına aşağıda orta bahçemizde ağaç dikimi olacak. Onun öncesinde bir dua ile inşallah Selimiye Camii İmam Hatipi Emre Arslan hocamızı ben mikrofona davet etmek istiyorum.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Şol gökleri yaratan, ol deyince olduran, gönüllerimizi iman nuruyla dolduran ilahi. Hamdini sözümüze sertac ettik, zikrini kalbimize miraç ettik, kitabını kendimize minhac ettik. Biz yoktuk, sen var ettin, varlığından haberdar ettin, aşkınla gönlümüzü bir karar ettin. Hidayetine sığındık, lütfuna geldik, inayetine sığındık, kapına geldik. Kulluk edemedik biliyoruz. Kulluk edemedik, affına geldik. Sen bizleri affeyle ya Rabbi, affa layık olmasak da. Ey güzel Rabbimiz, sana şu anda Sultan Abdülhamid Han'ın inşa etmiş olduğu Mekteb-i Tıbbiye-i Şahane'nin sınıflarından, koridorlarından ellerimizi açtık, gönüllerimizi açtık. Ve meclisimize başlarken senin ayetlerinle başladık. Ya Rabbi, sen orada bizlere şöyle söylüyorsun Bakara suresinin 155. ayetinde. Andolsun ki biz sizleri birazcık korku ve açlıkla, mallarınızdan eksilterek, canlarınızdan eksilterek ve ürünlerinizden eksilterek sınayacağız. Ve devamında bizlere şöyle söylüyorsun: sabredenleri müjdele. Ya Rabbi, bizler bu hitabın muhatabı olarak senin emrini uyguladık. Senin bu imtihanına karşılık sabrettik ya Rabbi. Böyle lisanımıza ağır gelen bir ahvalin içerisindeyken Böyle bir ahvalin seneyi devriyesindeyken sabrettik ve Ya Rabbel Alemin, gönlümüz mahzun, gözlerimiz yaşlı bir şekilde sana yalvarıyoruz ve yakarıyoruz Ya Rabbi. Bizleri kapından geriye boş çevirme Allah'ım. Ya Rabbi, bu Sağlık Bilimleri Fakültesi öğrencilerimiz hiçbir zaman tarihte ve günümüzde mukaddesat uğrunda fedai can etmekten çekinmemiş ve günümüzde yine 21 tane deprem dolayısıyla şehidimiz oldu. Ya Rabbel Alemin, o 21 tane kardeşimiz ve binlerce kardeşimiz bir gün öncesinde sevdikleriyle vedalaşarak, yarına dair hayaller kurarak, yarın inşallah görüşürüz diyerek, kimileri sınıf arkadaşlarıyla, kimileri aileleriyle telefonlarını kapattılar yahut yanlarından ayrıldılar. Ama nasip olmadı. Ya Rabbel Alemin, bu halde bizler senden ne isteyeceğimizi bile bilemiyoruz. Kelimelerimiz yetersiz kalıyor. Boğazımız düğüm düğüm oluyor. Gözlerimiz yaşarıyor. Ya Rabbel Alemin, senden istirham ediyoruz. Bu aziz milletimize, bu necip millete, mukaddesat uğrunda gözlerini kırpmadan canlarını feda edebilen bu necip millete bir daha böyle acılar gösterme ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, haseten 14 tane İstanbul ve 7 tanesi Ankara'dan olmak üzere bu kıymetli öğrencilerimize, bu şehit öğrencilerimize Ya Rabbi rahmet eyle, merhametinle muamele eyle. Efendimiz Aleyhissalatu vesselama komşu eyle. Bu dünyada hayalleri yarım kaldı. Hepsinin sen ahirette en güzel şekilde onları mükafatlandır Ya Rabbi. Ya Rabbi, senden bir istirhamımız da bu 21 tane kardeşimizin, bizler biliyoruz ki onlar bütün insanlığa hizmet edeceklerdi. Hem ülkemize hem bütün insanlığa. Onların arkadaşlarının, kardeşlerinin ve bizlere sen nasip eyle onların hayallerini, yarına dair olan hayallerini gerçekleştirebilmeyi ya Rabbi. Minarelerimizi ezansız bırakma Allah'ım. Burçlarımızı bayraksız bırakma Allah'ım. Vatanımızı milletsiz, bu aziz milleti de vatansız bırakma Allah'ım. Bizlere bir daha böyle acılar, böyle imtihanlar yaşatma Allah'ım. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Cümle geçmişlerimizin ruhları için hasaten şu anda sene devriyesinde el açıp amin dememize vesile olan on binlerce kardeşimizin ruhları için ve hasaten Sağlık Bilimleri Fakültemizden rahmeti rahmana uğurlamış olduğumuz 21 tane gencecik kardeşimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Değerli hocamıza teşekkür ediyoruz. Şimdi de hem Ankara Gülhane Külliyemizde hem İstanbul Gülhane İstanbul Külliyemizde, Hamidiye Külliyemizde ağaç dikimi gerçekleştirilecektir. Ben Sayın Rektörümüzü ve değerli misafirlerimizi sağ taraftan orta bahçeye doğru davet etmek istiyorum.